Merhabalar dostlar, arkadaşlar on altı Ekim iki bin yirmi beş aracı kurum dağılımlarına şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar, borsamızı <laughs> göçürtenlere şimdi geleceğiz ama en çok alım yapan, net alım yapanlara baktığımız zaman Q N B Yatırım bir nokta sekiz milyarlık alım yapmış gözüküyor. Ak Yatırım bir nokta on yedi milyarlık, Tera yedi yüz altmış iki milyonluk, Garanti B B V A yedi yüz on beş milyonluk, Marbaş üç yüz seksen iki milyonluk, İş Bankası iki yüz kırk üç milyonluk, İş Yatırım daha doğrusu Halk Yatırım iki yüz yirmi altı, Midas iki yüz yirmi, Osmanlı yüz kırk ve Kuveyt Türk'te yüz on üç milyonluk net alım yapmışken net satımda arkadaşlar iki tane baba yiğit. Bakın Yapı Kredi borsamızın en çok işlem yapan arkadaşlar aracı kurumu iken yaklaşık son üç dört haftadır Bank of America'da ikinci sıradaydı ve şu anda baktığımız zaman ikisi de kuyruğa gitmiş, girmiş satmak için arkadaşlar. Biri bir nokta altı milyarlık satmış, biri de bir nokta altı milyar, yani biraz küsuratlardan fark ediyor. Ziraat arkasından bir milyarlık ki Ziraat genelde küçük yatırımcıdır arkadaşlar. Tacirler dört yüz altmış milyonluk, Info üç yüz dört, T E B üç yüz, e, iki yüz kırk dokuz, Yatırım Finansman iki yüz yedi, Oyak iki yüz beş, Ünlü yüz otuz dokuz ve Deniz'de doksan altı milyonluk arkadaşlar net satım yapmış gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. on altı Ekim itibariyle borsamızı göçürtenler belli oldu. Yapı Kredi ve Bank of'tan işlem yapanlar arkadaşlar diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.